Haleluya, haleluya, haleluya. Yeri, göğü, denizi ve içindekilerini yaratan, her şeye şekil veren Rab Tanrımız. Ey duaları işiten, dualara göklerden mucizelerle cevap veren Rab Tanrımız. Sana şükrediyoruz bugün bize verdiğin bu yaşam için. Sana şükrediyoruz bedenimize giydirdiğin bu kuvvet için. Sana şükrediyoruz yarattığın bu günü bize hediye ettiğin için. Sana şükrediyoruz göklerden bizi onurlandırmak üzere İsa Mesih'i gönderdiğin için. Ey yüceler yücesi, sen kelamında dedin sizi sevdim. Sizi öksüz bırakmayacağım. Karanlığın egemenliği altında yok olup gitmenize izin vermeyeceğim. Sizi ışığımla nurlandıracağım diyen peygamberlik sözlerine iman ediyoruz ki o sözler 2000 yıl önce gerçekleşti. Ve senin kelamın, senin nurun bu dünyaya geldi. Senin hediyeni şimdi biz imanla aldık ve kabul ettik ya Rab. Yalvarıyorum ki varlığımız senin önünde alçalsın ve sen iç varlığımızda büyüyesin ya Rab. Varlığımızı doldurup donatan sen olasın ya Rab. Düşüncelerimiz sende yenilensin, bedenimiz senin mukaddes evine dönüşsün diye yalvarıyorum ya Rab. Çünkü sen nurunla bizi nurlandırmak istiyorsun. Öyle ki karanlık artık üzerimizde egemenlik süremesin diye. Ey kutsalların kutsalı, senin ışığının iç varlığımızda aydınlanmasına engel olan ne varsa onları bizden kaldır. Yüce İzzet'in Rabbi, duaları işiten, şimdi ellerimizi sana açtık ya Rab. Dudaklarımızdan çıkan hamd, övgü ve yücelikler ya Rab sana yaraşır. Şimdi bu zayıf hamdlarımızı kabul et ya Rab. Dualarımız hoş kokulu bir sunu gibi, bir tütsü gibi senin katına erişsin ve senin katında lütuf bulsun ya Rab. Ey kutsal ve kurtarıcı olan Rab, yalvarıyorum ki üzerimizde örtünü örtesin, karanlığın hiçbir gücü, şeytanın hiçbir kuvveti üzerimizde egemenlik sürmesin diye nurunla bizleri aydınlatasın ya Rab. Yürüyeceğimiz bütün yollarda bize rehber ol ya Rab. Bizi bereketle, çünkü sen bereketlerin kaynağısın. Bizi öğütlerinle yenile ve tazele ya Rab. Dünyanın öğrettiği gibi değil ya Rab. Sen göksel öğretişle bizi yenilemek ve tazelemek, bizi yeni Adem yapmak istiyorsun. Biz de yeni Adem olmak istiyoruz ya Rab. Öyle ki artık iblis ve günahın kuvveti bizde egemenlik sürmesin ama bizde senin yüceliğin güneş gibi parlasın ya Rab. Kutsalların kutsalı Rab, zayıflıklarımızı kaldıracak olan sensin. Hastalıklarımıza şifa verecek olan sensin. Kötü ruhlardan özgür kılacak olan sensin. Lanetleri üzerimizden yok edecek olan sensin. Ölümün gücünü kırıp yaşam ruhuyla bizleri meshedecek olan sensin ya Rab.
O yüzden bugün sana geldik ya Rab. Kardeşlerimiz sana geldiler. İşte bugün her birinin yüreği senin önünde ya Rab. Hiçbirinin yüreği ve düşüncesi sana gizli değil. Çünkü sen kimseye bir şey sormazsın. Gerek de yok, yürekleri bilensin ya Rab. O yüzden yalvarıyorum. Hangi niyetle kimlerin geldiğini biliyorsun ya Rab. Sana muhtaç olanları biliyorsun. Bugün özgür kılınmak isteyenleri biliyorsun. Bugün kurtulmak isteyenleri, bugün şifa almak isteyenleri, şeytanın baskısından azat olmak isteyenleri görüyorsun ya Rab. O yüzden varlığınla sana yalvarıyorum ki burayı doldurasın ya Rab. Haç üzerinde çivilenmiş kudretli elini her birinin başının üzerine koyasın ya Rab. Ve onlara şifa veresin. Bugün kimse buradan şifa almadan gitmesin ya Rab. Çünkü sen dedin, bütün ulusları aydınlatacak ışığımı gönderiyorum dedin. Biliyorum ki sen bütün uluslar için geldin ya Rab. Biliyorum ki bütün ulusların sana ihtiyacı var. Sen ayrım yapmayan Rab'sin ya Rab. O yüzden gidin bütün dünyaya bu müjdeyi duyurun dedin. Ey nurların nuru İsa Mesih, şimdi karanlığın altında yaşayan kim varsa onlar üzerine ışığını saç. Bugün buraya gelenler senin nurunla aydınlansın. Geldikleri gibi değil, yenilenmiş, tazelenmiş, şifa almış olarak gitsinler ya Rab. Sen yüreklere bakansın. O yüzden yalvarıyorum, yüreklerde bir şüphe, bir kuşku, bir endişe varsa şeytanın getirdiği düşünceler onları yok et ya Rab. Öyle ki senin işleyişine bir engel olmasın. Sen de ya Rab yarattığın bu canları tazelemiş ve güçlendirmiş olarak evlerine gönderesin. İzzetin hatırı için ey duaları işiten, ellerimizi sana açtık ve sana yalvarıyorum ya Rab. Sen de çok harikalar, mucizeler gördük. Bugün o harikaların, mucizelerin bugün de burada işlesin ya Rab. Öyle ki buraya gelen senin ellerinin eseri olan bu canlar artık karanlığın egemenliğinden kurtulmuş, senin ışığınla aydınlanmış, şifayı almış ve bereketlenmiş olarak evlerine gitsinler. Çünkü sen dedin, dileyin verilecek dedin ya Rab. Evet, biz de senden diliyoruz. Kapıyı çalın size açılacak dedin. Bugün senin önündeyiz ya Rab. Çünkü sen işiten, gerçek olan, yaşayan Tanrısın. Sen dedin benim için imkansız hiçbir şey yok. Yalvarıyorum ki ya Rab, burada olan her bir canı şimdi varlığınla ziyaret edesin. Ülkemiz için yalvarıyorum. Milletler için yalvarıyorum. Karanlığın egemenliği altında savrulanlar için yalvarıyorum ya Rab. Işığını onlara da göster ya Rab. Üzerlerindeki ölüm gölgesinin perdesini yırt ve at ya Rab. At ki senin ışığın bütün yüreklerden içeri, evlerden içeri girsin. Sendeki nurla nurlansın. Nur oğulları olsunlar ya Rab. Çünkü nurda karanlık yok, nurda kötülük yok, nurda fesat yok, nurda günah yok ya Rab. Sen kutsal olduğun gibi insanlık da senin nurunla ancak kutsallaşabilir ya Rab. O yüzden yalvarıyorum ki karanlığın, iblisin ektiği ne tohumlar varsa senin nurunun ateşi yaksın ve yok etsin. Bütün yürekler yenilensin ve tazelensin ya Rab.
Yöneticilerimiz için yalvarıyorum ya Rab. Başta olanlar için, ülkenin başında olanlar için yalvarıyorum. Çünkü sen kitabında diyorsun ki sizi yönetenler için dua edin. Dua edin ki adaletle sizi yönetsinler. Dua edin ki ben onlara dokunayım. Evet, biz de yöneticilerimiz, milletleri yönetenler için yalvarıyoruz ya Rab. Yalvarıyoruz çünkü bu seni hoşnut eder. Yalvarıyorum ki adaletinle onlara adaleti, doğruluğunla onlara doğruluğu, merhametinle onlara merhameti sen öğretesin ya Rab. Onların yüreklerini avucunun içine alasın. Senden öğrendikleri gibi ya Rab bu halkı yönetebilsinler ve diğer milletleri yöneten yöneticiler de aynı şekilde. Öyle ki ulusların üzerine esenlik ve bereket yağmur gibi dökülsün ya Rab. Kutsal ve kurtarıcı olan Rab Tanrım, işte bugün bu hediyeler sana getiriyoruz ya Rab. Çünkü bu torbaya el uzatanlar senin için uzattılar. Onlar senin için verdiler. Yüreklerinin niyetleri sana gizli değil ya Rab. İşte o verenlerin her birini de gördün. Yüreklerinden geçenleri de gördün. Yalvarıyorum ki niyetlerine ve yüreklerine göre şimdi onlara karşılığını sen veresin. Kat kat verdiklerinin yerini onlara ödeyesin ya Rab. Onların sofralarını bereketleyesin, onların evlerini bereketleyesin. Denenmelerden, tecrübelerden, sıkıntılardan, şeytanın engellerinden, saldırılarından koruyup esirgeyesin ya Rab. Ağızlarının tadını iblis bozamasın. Kaza bela ruhları onlardan uzak olsun. İş yerlerinde sevinsinler. Akşam evlerine cepleri dolu sevinçle gitsinler ya Rab. Açlıkla, hastalıkla, kırgınla tehdit olunmasınlar ya Rab. Ektiklerinin karşılığı göklerden senin elinde verilsin diye sana yalvarıyorum. Etrafımızı şimdi ordularınla kuşatasın. İblisin hiçbir şekilde işlemesine izin vermeyesin. Önümüzdeki haftada senin adınla kutsansın ve bereketlensin. İyilik ve esenlik ya Rab artan ölçüde milletler üzerinde egemenlik sürsün. Varlığının nuru milletleri aydınlatsın. Yenilenme ve tazelenme günleri olsun ya Rab. Bütün iyiliklerin için sana hamd, izzet, övgü ve yücelikler sunuyorum. Ey duaları işiten ve dualara cevap veren Rab Tanrımız, seni yüceltiyoruz. Bugün kelamından vermiş olduğun müjde, evet ki bugünkü gerçekleşmiştir. Biz de buna iman ediyoruz. Ve koyu karanlığın artık üzerimizde egemenlik sürmeyeceğine, ölümün gölgelediği bu dünyada korkunun üzerimizde hüküm sürmeyeceğine, ama senin nurunun içimizi aydınlatıp krallığının kuvveti bize sonsuz yaşam vereceğine iman ediyoruz ya Rab. İmanımızı artırasın ve iman yollarında bize zaferli bir yaşam veresin. İsa Mesih'in kutsal ve diri adıyla amin ya Rab. Amin. Rab hepimizi kutsasın ve bereketlesin.